Merhaba arkadaşlar. 20 Aralık İstanbul yarış programıyla karşınızdayım. İstanbul'da 10 koşulu programda çalışmalarımda çıkarttığım safkanları sizinle elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. İstanbul 1. koşu. 4 numaralı Black Grape çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak Ahmet Çelik ile mesafeden etkilenmez ise kazanması normal sonuç olur arkadaşlar. 4 numaralı Black Grape İstanbul 1. koşuda. İstanbul 2. koşu. 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre mesafeli sentetik koşusunda 9 numaralı Miss Evgenia ve 11 numaralı Red Cloud arasında bir yarış geçmesini bekliyorum arkadaşlar İstanbul'da 2. koşuda. İstanbul 3. koşu. 2 numaralı Çelikman sorunları giderildikten sonra etkili yarışlar koşmaya başlayan 2 numaralı Çelikman koşuyu kazanmaya yakındır. Tek dezavantajı 61 kilo olması arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz safkanı yazabilirsiniz 3. koşuda. 4. koşu yedili plasenin ilk yedili plase ayağında arkadaşlar. 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre mesafeli sentetik koşusunda 2 numaralı Volta çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak. Sonlarda etkili gelecek olan 1 numaralı Grashoff'ta arkadaşlar kilosunun ağır olmasına rağmen Halis Karataş ile Volta'yı avlamaya çalışacak. 4 numaralı Magnum Opus'a yedili plase ayağında dikkat arkadaşlar. Koşu gördü. Ahmet Çelik ile kazanması normal sonuç olur arkadaşlar. 2 numaralı Volta'yı önde çok boş bırakırlarsa Mehmet Kaya ile kazanabilir arkadaşlar. Dikkat. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. 4 ve yukarı Arapların 2000 metre mesafeli sentetik koşusunda 1 numaralı Öncü Pınar son koşusunu çıktığı gibi kazandı arkadaşlar. Yarın İstanbul'da 63 kilo ve kazandığı jokey ile birlikte koşuyor. Tek dezavantajı kilosunun ağır olması. Koşuya baktığımızda 2000 metre mesafeli sentetik koşuda 5 numaralı Günbike, 2 numaralı Sinoplu Merve arasında bir koşu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Önde boş kalırsa 1 numaralı Öncü Pınar'da yarışı kazanabilir arkadaşlar. Ama 5 numaralı Günbike'nin Akın Sözen ile etkili bir yarış koşarak kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. 2100 metre mesafeli çim ağırdaki dördüncülüğü itibariyle dikkatimi çeken, hatta daha öncesinde dikkatimi çeken 5 numaralı Günbike uygun kilosu ve Akın Sözen ile kazanmasını beklediğim safkan. 2 numaralı Sinoplu Merve sonlardaki etkili atakları ve Halis Karataş ile koşuyu kazanmaya çalışacak arkadaşlar Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. 8 numaralı Demir Yıldız'a dikkat arkadaşlar.
Samet Erkuş ile koşuya katılacak olan 8 numaralı Demir Yıldız yine sonlardaki etkili atakları ve bomboş kilosu ile koşuyu kazanmaya çalışacak olan dikkat çekmek istediğim 3. safkan arkadaşlar Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. İkinci ayak 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre mesafeli sentetik koşusunda arkadaşlar 6 numaralı Miss Akasya kazanmasını beklediğim banko atlarımdan bir tanesi arkadaşlar ki Miss Akasya'ya baktığımızda İstanbul'da 1200 metre mesafeli koşuda 1.13.92 ile koşudan ikinci olarak ayrıldı. Çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalıştığı koşuda Rotterdam'ın sonlardaki etkili atakları ile potada koşuyu kaybetti arkadaşlar. 1400 metre mesafeli koşusuna baktığımızda ikinci olduğu koşuda kendisi gibi ayağına çabuk olan bir numaralı Böbet'e önde çok boş bırakıp avansı fazla verdi. Bekleme yarışı yapmaya çalıştı arkadaşlar. Sonlarda etkili geldi ama koşudan ikincilikle ayrıldı. Koşunun son metrelerini bir hatırlatmak istiyorum arkadaşlar.
Geçti. İçeriden 3 numarada Duty Beauty atağa kalktı. Arayı azaltmaya çalışıyor. Geriden dıştan 7 numarada Miss Akasya'nın da ataklarıyla Taylar son 200 metreye doğru yaklaşıyor. Ortadaki 2 numarada Buve direnmeye çalışıyor. Dışından şimdi 7 numarada Miss Akasya geldi. Arayı azaltıyor. Yine de 2 numarada Buve önde. Dışarıdan 7 numarada Miss Akasya geliyor. 2 numarada Buve önde. Miss Akasya geliyor. 2 numarada Buve kazanıyor. 7 numarada Miss
7 numaralı Miss Akasya koşudan ikinci olarak ayrıldı arkadaşlar. Yarın 1200 metre mesafeli sentetik koşuda çıktığı gibi koşuyu kazanmasını beklediğim safkan 6 numaralı Miss Akasya. Rakibi 10 numaralı Queen Star ve 2 numaralı Anax Snow Moon arkadaşlar ki 1 numaralı Akuma'ya dikkat diyeceğim. Miss Akasya gibi önlerde gitmeyi seven safkan önde çok boş kalırsa Miss Akasya yine bekleme yarışı yaparsa arkadaşlar kazanabilir. Dikkat diyeceğim 1 numaralı Akuma'ya ama 6 numaralı Miss Akasya kazanmasını beklediğim safkan ikinci ayakta arkadaşlar. Üçüncü ayak handikap 16 koşu 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre mesafeli sentetik koşusunda arkadaşlar. 8 numaralı Miraor 4 ay sonra koştuğu koşusunda koşudan üçüncülükle ayrıldı arkadaşlar. Koşusunu sizlere bir hatırlatmak istiyorum. Kara Yaşar'ın kazandığı, Siempre Ganador'un ikinci olduğu Miraor Kalkandere Yahya'nın baş burun girdikleri potada arkadaşlar zevkli bir mücadele sonunda Kara Yaşar koşuyu kazandı arkadaşlar. Koşunun son metrelerinde virajda gördüğünüz gibi Miraor Grubun arkasında koşuyu takip ediyor arkadaşlar.
Onun da 2 boy gerisinde 4 numaralı Karayaşar sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. 6 numaralı Time Out önde, fark biraz azaldı. 3 numaralı Yahya Han onun dışına geldi. 2 boy geride 1 numaralı Black Stallion 3.'e girerken yarım boy geride içeride 9 numaralı Börü var. Daha sonra 2 numaralı Kalkandere içeride de 8 numaralı Siempre Ganador sırasıyla son 400 metreye doğru geliniyor. 3 numaralı Yahya Han tekrar öne geçti içeriden. 6 numaralı Time Out orta kulvardan 2 numaralı Kalkandere aralarından 9 numaralı Börü içeriden. Siempre Ganador geliyor. Şimdi 3 safkan önde dışarıda 2 numaralı Kalkandere içinde 3 numaralı Yahya Han bariyer dibinde. 8 numaralı Siempre Ganador daha geriden 5 numaralı Mirahon'un da atakları en dıştan 4 numaralı Karayaşar da geliyor. 2 numaralı Kalkandere önde dışarıdan 4 numaralı Karayaşar geldi. 2 numaralı Kalkandere'yi yakaladı. 4 numaralı Karayaşar koşuyu kazandı. İç
Miraor çok yakın ara arkadaşlar.
Mirahon'un da atakları en dıştan 4 numaralı Karayaşar da geliyor.
Koşudan üçüncülükle ayrıldı. Sonlardaki etkili atakları ile gördüğünüz gibi belki de kazanabileceği nefes yönünden etkilenmeseydi kazanabileceği bir koşudan üçüncülükle çok yakın arayla üçüncülükle ayrıldı arkadaşlar.
2 numaralı Kalkandere önde dışarıdan 4 numaralı Karayaşar geldi. 2 numaralı Kalkandere'yi yakaladı. 4 numaralı Karayaşar koşuyu kazandı.
Yarın etkili koşmasını, koşuyu kazanmasını beklediğim safkan 8 numaralı Miraor. 7 numaralı Zaldır'a dikkat arkadaşlar. Çıktığı gibi koşuyu bitirebilir çünkü Zaldır'ı kovalayacak, rahatsız edecek bir at yok gibi gözüküyor arkadaşlar. 7 numaralı Zaldır. Çıktığı gibi koşuyu bitirebilir. Dikkat. 6 numaralı Lord of Time'da kazanarak İstanbul'a geliyor arkadaşlar. Yine etkili yarış koşmasını beklediğim safkanlardan bir tanesi. Takip atım. 4 numaralı Makaracı Çocuk. Start problemi başarısını engelliyor ki 6. olduğu koşu öncesinde starttan hiç çıkmadı arkadaşlar. Direkt startta kaldı. Dolayısıyla derecesi olduğu için koşusunda 0 olarak yansıdı Makaracı Çocuğun. 1 numaralı Dakato. Apranti indirimiyle 61 kilo ile koşacak. 2 yarış gördü arkadaşlar. Etkili yarış koşabilir. Dikkat ama 8 numaralı Mirar. 4 ay sonra koştuğu koşu sonrasındaki üçüncülüğü ile kazanması normal sonuç olur arkadaşlar. Rakibi 7 numaralı Zaldır ve 6 numaralı Lord of Time arkadaşlar. Dördüncü ayak. Kısa vade 7 koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre mesafeli sentetik koşusunda arkadaşlar. 4 numaralı Starry Night. Sonlardaki etkili atakları ile yine kazanabilir. 4 numaralı Starry Night. 2 numaralı Legend of Love. Çıktığı gibi 1500 metre mesafeli koşuyu bitirebilir. Dikkat arkadaşlar ve 5 numaralı Magic Man. Yine Ahmet Çelik ile 55 kilo ile son koşusunda olduğu gibi arkadaşlar koşuyu kazanabilir. 5 numaralı Magic Man. 4. ayakta 4 numaralı Starry Night, 2 numaralı Legend of Love ve 5 numaralı Magic Man arasında koşu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. 1 numaralı Green Shadow her koşusunda sizlere önerdiğim, beni yanıltmayan safkana kilosu ağır olması nedeniyle şablonun dışında bıraktım arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenler 1 numaralı Green Shadow'u değerlendirebilir arkadaşlar.
5. ayak 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre mesafeli sentetik koşusunda 9 numaralı Secret to Secret kazanmasını beklediğim banko atım arkadaşlar ki son koşusuna baktığımızda Secret to Secret 1.5 hatta 2 boy startta kaldığı koşuda sonlarda etkili geldi ve koşudan ikincilikle ayrıldı arkadaşlar. Yarın İstanbul'da sonlardaki etkili ataklarıyla kazanmasını beklediğim safkan 9 numaralı Secret to Secret, takip atım 11 numaralı The Best Defne'ye dikkat diyeceğim arkadaşlar. Eğer 9 numaralı Secret to Secret'ı tek yazmayacak iseniz. 9 numaralı Secret to Secret'ın son koşusunu sizlere bir hatırlatmak istiyorum arkadaşlar.
Kadar gerisinde grubu son sırasında 7 numara Secret to Secret sırasıyla Taylar düzlüğe çıktı.
Viraj dönüldü grubun sonunda arkadaşlar.
Şimdi 3 numaralı Hard Not to Love etkili geldi. Liderliği 5 numaralı Rosso'dan çekip 6-300'e doğru giderken bariyer dibini tercih ediyor ve farkı da şimdi 2 boya kadar çıkardı. Dış kulvardan 2 numaralı Ginger Ale'ın atakları var ancak son 200'e doğru yaklaşırken iç kulvardaki 3 numaralı Hard Not to Love koşunun lideri. Pist ortasından 5 numaralı Rosso, dışarıdan 2 numaralı Ginger Ale kendini göstermeye çalışıyor ancak son yüze de bariyer dibine yakın 3 numaralı Hard Not to Love koşunun lideri olarak geliyor. Fark 2,5-3 boy kadar. 7 numaralı Secret to Secret ikinciliğe sokuluyor. 3 numaralı Hard Not to Love koşuyu kazandı.
İki boy geç çıktığı koşuda sonlarda etkili gelip rahat bir ikincilik elde eden 9 numaralı Secret to Secret'ın kazanmasını bekliyorum. Benim kuponumda tek olacak, banko olacak at arkadaşlar tabela ayağında. Son ayak. Handikap 15. 4 yaş Arapların 1500 metre mesafeli sentetik koşusunda 1 numaralı Arda Bey çıktığı gibi koşuyu 1500 metre mesafeli koşuyu kazanmaya çalışacak. Tek dezavantajı kilosunun ağır olması ama bunu da avantajına çevirebilir arkadaşlar. 9 numaralı Bana Müsaade. Kendisinden çok şey beklenen, kazanması normal sonuç olacak olan 9 numaralı Bana Müsaade, 1 numaralı Arda Bey'in rakibi. İkisi de önünde gitmeyi seven safkanlar arkadaşlar. Birbirini yıpratacağını düşünüyorsanız sonrasında sonlarda etkili gelecek olan rakipleri, atları yazabilirsiniz ki 8 numaralı Özgür Fatih, 5 numaralı Arapovic, 7 numaralı Elif Anne ve 3 numaralı Güzel Tutku sonlarda etkili gelip 4 numaralı Fırtına Kasım da yine sonlarda etkili gelip koşuyu kazanmaya çalışacak olan safkanlar ama son ayakta arkadaşlar 1 numaralı Arda Bey, 9 numaralı Bana Müsaade arasında bir koşu geçmesini bekliyorum. İstanbul'da son ayakla Altılı Ganyan'ın 6. ayağında arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar.
İstanbul'da ilk ayakta 5 numaralı Gümbike, 2 numaralı Sinoplu Merve. İkinci ayak 6 numaralı Miss Akasya. Benim tek atım arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz safkanı yazabilirsiniz ki 10 numaralı Queen Star rakibi olacak. 6 numaralı Miss Akasya benim kuponumda tek olacak safkan. Üçüncü ayak 8 numaralı Miraur, 7 numaralı Zaldır, 6 numaralı Lord of Time. Dördüncü ayak 4 numaralı Starry Night, 2 numaralı Legend of Love, 5 numaralı Magic Man, 1 numaralı Green Shadow'a dikkat. 5. ayak 9 numaralı Secret to Secret kazanmasını beklediğim banko atım. Son ayak arkadaşlar 1 numaralı Arda Bey, 9 numaralı Bana Müsaade. Videolarımızı beğenen elleriniz dert görmesin. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. İstanbul'da hepinize bol şanslar arkadaşlar.